Merhabalar, bugünkü tarifimiz zeytinyağlı Ayşe kadın fasulye. Eğer zeytinyağlı Ayşe kadın fasulye yapmak ve çok lezzetli olmasını istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu tarif ile sizler de herkesi mest edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Malzemelerimiz: 1 kilo Ayşe kadın fasulye, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 büyük soğan, 4-5 diş sarımsak, 3 orta boy domates. Fasulyeleri yıkayıp güzelce ayıklıyoruz. Fasulyelerinizin büyüklüğüne göre dilerseniz ortadan 2'ye ya da 3'e bölebilirsiniz. Bizim kullandığımız fasulyeler küçük olduğundan dolayı biz uzunlamasına 2'ye böldük. Tercih sizin. Bir büyük soğanı ve domatesleri yemeklik doğruyoruz. Tenceremize 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 kahve fincanı sıvı yağ ekliyoruz. Doğradığımız soğanları ilave edip üzerine fasulyeleri yerleştiriyoruz. Fasulyelerimizin üzerine de domatesleri ve ince ince doğradığımız sarımsakları ekliyoruz. Domatesin asitini azaltmak için şekerimizi ilave ediyoruz ve tabii ki tuzumuzu da unutmuyoruz. Tüm malzemeler eklendikten sonra ocağımızı yakıyoruz ve fasulyelerin kendi suyunu salması için yaklaşık 10 dakika kadar bekliyoruz. Buharından yararlanmak için yağlı kağıt ıslatıp üzerine seriyoruz ve altını kısıp yarım saat kadar pişiriyoruz.
Ve son olarak 1,5 bardak sıcak suyu ekleyip fasulyelerin sertliğine göre ara ara kontrol ederek ortalama 25-30 dakika kadar daha pişiriyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Ağzını açmadan 10 dakika kadar bekletiyoruz. Dilerseniz hemen servis edebileceğiniz gibi soğukken daha lezzetli olacağından dolayı 4-5 saat sonrasında da servis yapabilirsiniz. Unutmadan en lezzetli ve pratik yemek tarifleri için Do Yemek kanalına abone olup düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz.